اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم مغفره واجر عظيم صدق الله العظيم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوه الايمان من كان الله ve rasuluhu ehabbe ileyhi mimma sivahuma. Sadaka Resulullah fi ma gal ev kema gal. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimeden Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah iman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlara bağışlanma ve büyük bir mükafat sözü vermiştir. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Şu üç özellik kimde bulunursa o kişi imanın tadına erer. Allah ve Resulü'nü her şeyden çok sevmek, sevdiği kişiyi sadece Allah için sevmek, ateşe atılmaktan korktuğu gibi imandan sonra küfre dönmekten de öylece korkmak. Aziz Müslümanlar, iman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmaktır. Rabbimizin emirlerine uymaya, yasaklarından kaçınmaya, istikamet sahibi bir mümin olmaya söz vermektir. İman, hak ve adalete, iyilik ve merhamete, huzur ve mutluluğa giden yollardaki bütün engelleri kaldırmaktır. Kur'an'ın getirdiği ilahi prensiplere gönülden bağlanmak, Peygamber Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in her alandaki örnek hayatını kendimize rehber edinmektir. Kıymetli Müslümanlar, iman davranışlarımıza yansıyıp ahlakımıza yön verirse gerçek anlamına ulaşır. İmanımız dilimize yansıdığında zikir ve şükür olur. Gözümüze yansıdığında iffet ve haya olur. İmanımız yüzümüze yansıdığından tebessüm, aklımıza yansıdığında tefekkür olur. Gönlümüze yansıdığında samimiyet, ailemize yansıdığında sevgi, saygı ve şefkat ve merhamet olur. Kalplerimiz muhabbetle dolar. Hanelerimiz huzur bulur. İmanımız iş ve ticaret hayatımıza yansıdığında Doğruluk ve dürüstlük olur. Helal ve haram hassasiyeti gözetilir. Kul ve kamu hakkına riayet edilir. İmanımız toplumsal hayata yansıdığında adalet, güven ve huzur olur. Birlik ve beraberliğimiz güçlenir. Dostluk ve kardeşliğin en güzel örnekleri sergilenir. Kıymetli Müslümanlar, dünya imtihanımızda bizi başarıya ulaştıracak olan Rabbimizin daima yanımızda olduğuna ve bizi yalnız bırakmayacağına dair inancımızdır. Bütün zorluklar karşısında bizleri güçlü kılacak ve yarınlara dair ümidimizi canlı tutacak olan imanımızdır. Zulümlere, kötülüklere ve haksızlıklara karşı bize direnme gücü veren imanımızdır. Nitekim dün aziz milletimiz Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda imanından aldığı güçle bütün hayasızca akınlara dur dedi. Rabbimizin yardımı her zaman bizimle beraber oldu. Bugün de Gazze'de bir avuç mücahit imanlarından aldığı güçle zalimlere karşı direnmektedir. Allah'a olan sarsılmaz imanları sayesinde katillerle mücadele etmektedir. Rabbimiz Allah'ın veliyyüllezine amenu yührü göhün min'zulumati ilen nur Allah'a iman edenlerin Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. buyurmaktadır. Bize düşen ise kardeşlerimiz vatanlarında özgür bir şekilde yaşayıncaya kadar maddi ve manevi desteğimizi onlardan esirgememektir. Aziz Müslümanlar yüce Rabbimize sonsuz hamd ve sena olsun ki bize iman gibi büyük bir nimet lütfetti. Bizler imanımızı hayatımızın tüm alanlarına yansıttığımız zaman bu büyük nimetin şükrünü yerine getirmiş oluruz. İmanımızı salih ameller ve güzel ahlakla kemale erdirmenin gayretinde olduğumuz müddetçe Rabbimizin rızasını kazanırız elimizden ve dinimizden hiç kimsenin zarar görmediği iyi bir mümin olduğumuzdan İslam'a en güzel şekilde temsil ve terbiye ederiz. Hutbemi Kur'an-ı Kerim'de bizlere öğretilen şu dua ile bitiriyorum. Rabbena inna semi'na munadiye yunadi lil iman en aminu bi rabbikum fa amanna Rabbena fa'fir lana dunubana veket bir anne zeyadina ve tilqana ma'al abra rabbiz rabbimize iman edin diyerek imana çağıran davetçi işittik ve hemen iman ettik rabbimiz günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört canımızı iyilerle beraber al ala in al kana wa ablagan nizam كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام